Hayatta fiziksel görünüş ne kadar önemli?
Çok önemli.
Neden?
Yetenek gibi doğuştan bize verilen bir durum. Yani değiştirebileceğiniz şeyler var, değiştiremeyeceğiniz şeyler var.
Payımıza düşenle mutlu mu olalım?
E, payımıza düşenle mutlu olmayı öğretmek zorundasınız kendinize. Ama değiştirebileceğiniz şeyleri de değiştirmelisiniz. E, bayağı zor bir durum. Bir de tabii sosyal baskı var.
Tabii.
Yani hiçbir şişman çocuk kolay kolay mutlu <laughs> değildir.
Ya da çok sıskı olan,
Yani ya da çok sıska olan, efendime söyleyeyim. E, evet, yani o şişmanların kendisiyle barışık hali aslında e, yemek yerken barışırsın <laughs> kendine, aman dünyayı görmez gözün <laughs> falan.
çok kısa olan, çok uzun olan yani. Yarım saat kırk beş dakika kral sensin.
Evet, e, yani o e, aslında aşılabilir bir şey. E, mümkünse aş. Yani bence e, sağlıksız bir şey. Yani ikisi de. Yani çok zayıf olmak da çok şişman olmak istiyorsa.
Konulara oradan girmek ne saçma değil mi? Onun için o kısmı bir atlatmak lazım.
Evet, evet. Ama işte sosyal olarak e, mutlaka mahallede başlar önce.
Hı.
Tombalak gel buraya falan filan, sana isim takarlar falan. Beni hep mesela kaleye geçiriyorlardı. Japon kale olduğu için müthiş bir kaleciydim yani.
Minik.
Tabii <laughs> kale minik bir yerime çarpıyor, girmiyor top bir türlü. Taffarel muamelesi, ata bizde hayır bizde falan. Yani böyle bir takım avantajları olsa da uzun vadede e, sürekli bir şeyleri değiştirme arzusu hissedersin. E, sonra ben gençlik yıllarımda boyum uzayınca falan değiştim zaten ama yine hayatta böyle bazı şeyler var. Bazı e, dönemler var. O dönemlere denk geldiğinde tekrar deforme olabiliyorsun. Öyle bir dönemden de geçtim.
Kafayla da ilgili değil mi bu iş?
Ya kafayla da ilgili bir şey.
Daha çok kafayla ilgili hatta.
Aynen öyle. Yani e, yaşamayı başarıyoruz.
Ama sen bunu sık manipüle edebilen birisin.
Evet.
Zayıflıyorsun, kafan başka türlü oluyor, kilo alıyorsun falan.
Evet.
Ama son yıllarda genel olarak işi düzene sokmuş görünüyorsun.
Evet. Ya aslında e, sosyal olarak bize mesela böyle şeyler var.
Ben sokamadım gördüğün gibi.
Bize empoze edilen moda akımlar var. Mesela diyetisyenler. İşte şu diyetisyen şöyle dedi, bu diyetisyen böyle dedi. Şu beslenme, şu diyeti, bu diyeti.
Şu diyeti bu diyeti.
Ee, benimki yani ben şimdi bir otuz kilo falan vermiş durumdayım. Sağda solda okuyorum. As, böyle bir takım asparagas haberler, yok bağırsaklarını yıkattı, yok mide ameliyatı oldu. Hayır, hiçbir şey, öyle bir şey olmadı. Hani belki izleyen varsa şu an işine yarar diye söylüyorum.
Beton döktürdü.
Benim glisemik endeksim yüksekti, bozuktu.
Yüksek. Hmm.
İnsülin direncim vardı. İnsülin direncini ortadan kaldırmak için düzgün beslendim, spor yaptım.
Düzgün beslendin.
Ve iki, evet, iki buçuk sene falan sürdü öyle.
Biraz da boğaz tuttun tabii.
Bir anda da vermedim.
Sağlıklısı da o zaten.
Evet ama ben üniversitede de zayıf biriydim. Yani şu an zayıf değilim de daha zayıf biriydim.
Konservatuvarda zayıf mıydın?
Evet, sonra işte gösteriler başlayınca e, tiyatro hayatı, işte gösteriden önce yemek yenilmez, sonrasında yenilir. E, çok güzel gösteri oldu, yemeğin yanında bir de şunu içeyim. E, ertesi gün de şunu yiyeyim, şuradan şu turneye gittik, Adana'da en güzel ne vardır, şu vardır falan. Bir anda ben öyle yemek...
Bir de turnede genelde daha aç olur insan.
Aynen, yemek programı yapan adamlar gibi ben üç yüz tane turne karşılığı yirmi beş kilo falan oldu.
Bulamayacakmış gibi. Tabii.
Sonra Avrupa yakasına başladım. Avrupa yakasında işte o halim çok sevildi. Verirsem acaba ilgi değişir mi falan derken o gitgide yıllar içerisinde Ben değiştim, başka bir şeye dönüştüm yani.
Yayıldı konu.
<laughs> Sonra enstrümanımıza bakacağız. Bir, bir yere geldi hayat, dedim ki bundan sonra ben konforumu yitiririm en azından. Ee, yani liman ufak ufak görünmeye başladı, yaş ilerliyor. E, limana çıkarken denizcilerin bir temizlenmesi falan gerekir. Böyle bir duş alır, <laughs> bir şey olur.
Ata büyük, tekne küçük.
<laughs> Efendime söyleyeyim. Biraz baktım kendime yani bu hikaye.
Ha.